Lee Sin mid mi? Warwick mi mid? Neyse, her türlü armor alıyoruz. Varus iyidir o ikisine karşı. Belki Lee Sin'e karşı iyi değildir de. Şununla oynasam mı ya? Şu çok iş yapıyor bu rün ya. Bununla oynayalım. İkinci ne giriliyor? Şöyledir tahminimce. Aynen böyle iyi ya. Niye şifa? Hem movement speed veriyor hem can. Bariyer mi alayım? Bariyer movement speed vermiyor bu arada. Hayatta almam bariyer. Bu mesela verdiği movement speed ile Lee Sin şeyi de dodge'layabiliyorsun. Q'su mesela sallıyorum. Lee Sin bizden iyi clear atacak. Early game'de biz öndeyiz. Morgana Q'su gelirse ya da Nautilus hook at.
I'm on borrowed time.
Bizim team comp çok güzel bu arada. Tam Varus oynamalık. Çok iyi damage benden.
I do what I must.
<gasps> Yanlış vurdum ya. Bir anlık minimap'e baktım. A klik yapmışım ona tıklayacağım.
Beware a man with nothing to lose.
Kim geliyor ya?
Give me a target.
Hayır. Flash atacak Kindred. Flash yok mu? Sabredeceğiz chat. Sabır. Bu oyunun... Ah. Çok az vurduk. WQ atamadım ya, my bad.
There is no salvation.
Olur. Yani olmaz aslında da. Başka bir cevabım yoktu. W açıkken 3 auto atak gibi max damage çıkacak. Evet, zaten rünün amacı o. Ama yapamadım işte. <clears throat>
I'm on borrowed time.
Hehehe. Heal'ı gördünüz mü? Bak adamı da kurtardım. O beğenmediğiniz heal. Botta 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 botta. Kog'Maw'a bir şey mi oldu ya chat? Herkes Kog'Maw oynuyor.
I do what I must.
Bravo. Warwick intleyecek, biz de anca öyle kazanacağız. Gibi bu oyun.
A target.
Bot side'a inmiyorum ya. Kindred de orada da. İnersem benim şampiyonum ona uygun bir şampiyon değil işte, o sıkıntı. Vay.
Bloodshed carries a price.
Yakındı.
Öldü mü Kindred? Kim öldü? Ha, botta hala. Şimdi yürüyorum.
Ally has been slain. An ally has been slain.
Harika ulti. Öldüm ya. Of! Biliyordum böyle olacağını ya. Ulti atsam da atmasam da. Neyse, kill aldım en azından. Yani Lee Sin lane'i bırakıp peşimden geldin de benim şampiyonum buralarda çok zayıf olduğu için direkt avlanıyorum. Bu durumlar benim için şanssız biraz.
Take it.
<clears throat> Bir de hero'su OP. Boş hero değil mesela.
My
Sen o şeyi almaya geleceksin. Taptalar. Benim de tapa gitmem lazım acil. Geliyorum.
man with no.
Gel bana gel. W'un var mı? Woo! Lan ölmemiş. Tüh. Güzel. Good job, good job. Yarılıyor mu? Okey.
There is no
Aa. Skill'ler kaçtı. Arkadaşlar topu. Allah kahretsin, tam Q kesmemiştim.
Shut down.
<laughs> Oh! Öl lan. Allah belanı versin, nasıl ölmedin? Keşke kule etrafını <laughs> dönseydin.
My work is not done.
Harika ulti. Ultilere biraz çalışmamız lazım sanki.
I do what I must.
Intledi bu. Çok fena intledi de. Yardım et. Bana yardım et. Boş ver onu.
An enemy has been slain.
Yardım et. Lan Morgana. Oğlum bir oyuna bakın ya.
Ally has been slain.
Warwick nerede? Güzel. Kog'Maw vurdum. Warwick burada. Merhaba. Warwick beni avlıyor ama çok güzel ulti attım ya. İşimizi yaptık sanki. Tertemiz ultiydi. Aldılar lan. Helal olsun.
My work is not done.
Çok iyisin. Başka insanla bağladın mı hiç abi? Ya siktir git. <laughs> Oyun oynayamıyorum ya. Bu gerizekalı bana saldırmasa belki kazanacaklar. Siege'liyor muyuz? <laughs> Bu sefer flash'ım var diyeceğim de Warwick'ten kaçılmıyor flash'lar.
No turning back.
Güzel vision alırsak. Ya onu nasıl yerim be? Zhonya falan. Şuraya bir E atalım önce. Woo! Şuraya da bir E atalım. Kimseyi slowlamayan bir E.
Here is a price.
E atmamız çok güzel oldu. İkinci ultisinden can dolduramadılar. Oh be, Warwick'in bana saldıramadığı bir fight.
There is no
W atacak. Tamam, abartmayın ya. Baron var ya, hızlıca geçemiyoruz. Oo, 504 vurdum lan. Şeye çocuğa.
Only cowards flee their fate.
Ulti atayım mı öylesine? Atabilirim bu arada, öyle bir durumdayım. Git lan. Oo, çok hızlı aldılar.
I do.
Lan orada vurdum. Öldü. Geliyoruz. Sett çok iyisin be. Sett yok ediyor. O Warwick bende. Aynen öyle, aynen öyle. Aa, çok özür dilerim. Kurtaramadım seni. Q değdi mi? Değmedi. Kim var orada? Seraphine mi var? Takla atacak ki ben buna ne yapayım? Gel lan. Wow, wow. Blue var mıdır? Fight burada oldu. Düşük ihtimal ama.
Beware a man.
We know your name. Alıyormuş. Biraz üzülürüm. Aslında bunda tenacity çok yok. Ründen vardır. <gasps> Ben burada kalmayayım. Ben burada kalmayayım. Güzel. Yine güzel bir ulti. Stun at artık. Ha. Q at. Tekmeyi yesem belki. Ha, burada ward var. Lee Sin ward attı buraya. Çok iyi hook be yanlışlıkla. Bana bakma be. 5 saniye lan ultim. Ultim doluyor. What? Bana gelme. Ha. 1.2K vurmuş Sett'in W'su. Mümkün mü böyle bir şey? Kai'Sa'yı bekleyin. Tamam, bozamadım base'i. Tüh. Botu bittirip geleyim.
Your turret has been destroyed.
Edge of Night'ı almasam mı ya? Başka gerçi parçalarını aldık. Edge of Night alıp geliyorum arkadaşlar. O adamların dördüncü Drake'i olabilir. Gerek var mı ya? Bizde var anti-heal. Bir. Yeter. <laughs> Bir tane işe yaramıyor neredeyse ama. <clears throat> Yaptın ha bunu. Lee Sin biraz zayıf ha. Bağlar mı birini? Ulti yok.
An enemy has been slain.
E skill'in anti zaten.
Destroyed a turret.
Yani. Yeterli mi bilmiyorum.
Your team has destroyed an inhibitor.
Valla bunlara iyi vururum ben. Öyle diyeyim. W ile vuruyorum chat. Herkes hazır mı? Aynen.
Rampage.
Çok iyi. Birazdan gelir ulti.
Destroyed a turret.
An ally has been slain.
GG. Ah, fightlar benim için çok zordu ya. Ama keyifli oyundu bak. Sonunda güzel bir oyun oynadık. Lee Sin de biraz iyi oynasa çok eşit geçecekti oyun. Ama ona rağmen gayet keyifli bir oyundu şimdi. İtiraf edin.